Evet arkadaşlar, ben Ömer, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Şu anda ekranda gördüğünüz imleci fare imleci nasıl yapılır telefonda onu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar bakın buradan ayarlara giriyoruz. Sonra erişebilirlik. Bunun aynısını yazıyoruz. Üstüne tıklayalım. Ve sonra etkileşim ve yetenek diye bir seçenek var. Oraya tıklayın ve burada yardım menüsü. Bakın onu kapattım. Bakın onu kapatacağım. Kapattım. Şu anda imleç gitti. Hiçbir imleç yok. Bu da böyle yapıyor. Bakın ekranda gördüğünüz nasıl. Bakın. Bunu açıyoruz. Sonra böyle bir seçenek gelecektir. Evet. Bakın böyle bir seçenek gelecektir. Üstüne tıklayın. Ve buradan bakın sonra buradan sağa çevirin. Ve bakın burada imleç var. Oraya tıklayın. Alın size imleciniz. Buradan da alta gidip bakın alta gidip bunu bakın şu anda böyle oluyor. Bu da nasıl yapılır arkadaşlar? Bu ekranda gördüğünüz nokta. Hani nokta falan gidiyor ya. Bakın arkadaşlar şimdi imleci kapattım. Ve şunu kapatayım. Ve bunu da kapatayım. Bakın yardım menüsünü açın. Böyle bir seçenek gelir. Üstüne tıklayın. Sağa çevirin. İmleç deyin. Alın size imleciniz. Yardım menüsü dedikten sonra bakın diğer sonra bakın. Sonra arkadaşlar bunu açtıktan sonra buraya tıklayın. Ve buradan en alta gidin. Bakın arkadaşlar şuradan imleç en alta doğru gidin. En altta olsun. Sonra burada diğer ayarlar var. Ona tıklayın. Buradan imleç hızı, imleç boyutu, dokunmatik yüzey boyutu. Bunları yapabilirsiniz. Şu anda ben büyük yaptım. Benimki büyük oldu ama gözükmüyor ekranda. Sizde gözükecektir. Ben bunu en küçüğü alıyorum. Orta olan da güzel değil. Ama en küçüğü alırsanız daha da güzel olur. İmleç hızı da imlecin hızını yavaş şey yapıyor. Normalde bakın. Normal yapınca ne hızlı ne de yavaş. Yavaş yapınca zor zor gidiyoruz.
Ama ben imleç hızını hızlı yapıyorum. İmleç boyutu da orta olsun. Büyük yapınca baksanıza imleç boyutu ne kadar büyük oldu. Ama orta deyin ve böyle olacaktır. Şimdi arkadaşlar bu nasıl yapılır? Bunu kapatalım biz. Evet. Bakın. Bakın bu ekranda gördüğünüz yuvarlak nasıl yapılır? Onu da arkadaşlar bakın buradan erişebilirlik. Ona tıklayın. Ve burada etkileşim ve yetenek. Bakın burada etkileşim ve yetenek. Ona tıklayın. Böyle en alta doğru gidin. Tekrar dokunuşları görmezden gelme. Bakın bunu açın buradan. Bakın kapattım. Yukarı aşağı yapıyorum. Hiçbir şey yok. Açtım, yukarı aşağı yapıyorum. Bakın. Şu anda yukarı aşağı yapıyorum. Bir tane yuvarlak var. Ama böyle yapıyorum. Bir tane yuvarlak yok. Bakın bunun ayarlara girin. Erişebilirlik var. Ona tıklayın. Sonra arkadaşlar etkileşim ve yeteneğe tıklayın. Ve sonra en alta doğru gidin. Sonra arkadaşlar en alta doğru gittikten sonra bakın burada tekrarlanan dokunuşları görmezden gelme. Sonra bunu buradan açın. Açtıktan sonra bakın. Şu anda yuvarlak açıldı. Alta doğru getiriyorum. Şuraya bakın. Bunu kapattım. Şu anda yuvarlak yok. Ama üstüne tıkladığımda da böyle açılıyor. Ama ben bunu kapatmak istiyorum. Yardım menüsünü açıp imleci açmak istiyorum derseniz böyle yapabilirsiniz. Ve sonra da videomuzun sonuna gelebiliriz. Eğer ki videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Sizleri bolca öpüyorum. Hoşça kalın. Mutlu kalın.